Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ Evet, bugünkü dersimizde bazı metinleri okumamızda bize yardımcı olabileceğini düşündüğümüz kelimeler üzerinde biraz çalışmak. Evet, hem yazılışı hem okunuşunu seslendirerek hem de Türkçe karşılarını vererek anlatmaya çalışalım. Alfabetik olarak dizili kelimelerimiz. Ben sırasıyla okuyayım. Karşılarında anlamları var. Ab, Aban, Ehtiram, Ahirin, Azer, Ordibehişt. Evet, bu Azer ve Ordibehişt bunlar İran takvimindeki ayların adları, bazı ayların isimleri. Ez, Azad, Azadi, Esfend, Asman, Ağaz, Ameden, An, Entezar, Anha, U, Evvel, İn, Ba, Barendegi, Beraber, Berader, Berayi, Bozorg, Ba'zi, Be, Behmen, Pa, Pakize, Payiz, Peder, Perende, Periden, Piser, Pencere, Ta, Tabistan, Evet, diğer sütunumuzdan devam ediyoruz. Sağdaki sütun. Tevanisten, tur, tir, ca, ceşn giriften. Bu da bileşik bir mastar idi. Cuce, çeşm, hane, hanevade, hoda. Evet, burada okumak denilmiş. Bunu düzeltelim. Bu Allah anlamında olacak. Evet, burada yazamadık ama Allah anlamında. Evet. Ordat. Bu da ay isimlerinden. Hasten, handen, haher. Bakın buradaki vavlar da yazıldığı halde okunmaz. Tıpkı hanevade kelimesindeki bu H harfinin yazıldığı halde okunmadığı gibi. Hub, hod. Tabi hodda da bu vav'ı uzun okumuyoruz. Hodkar, horden, daden, daşten, danisten, danişcu, danişkede, danişgah. Bakın buradaki H harflerine dikkat edelim. Danişkede'deki bu H harfi yazıldığı halde okunmuyor. Bu H dağlı ünlü okutuyor. Bu H ise okunuyor. Buna H'yı gayrimelfuz. Danişgahtaki H'ye de H'yı melfuz. Yani birisi telaffuz ediliyor, birisi de telaffuz edilmiyor. Dokter, der, der. İkisi de aynı şekilde telaffuz ediliyor. Birisi D'da, birisi kapı anlamında. Kullanım yerlerine göre anlamını tespit edebiliriz. Diraht, durustkar, derya, dest, defter, dükkan, dubare, dur. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Soldaki sütundan. Dust, dust daşten. Dust daşten hem sevmek hem istemek anlamında kullanılabiliyor. Daha çok sevmek.
Dey, bu da ay ismi. Diger, divar, ra, bu da hal eki, isimlerin sonunda yer alır. Diğer haleklerimizde B mesela, ra hariç bütün haleklerimiz isimden önce gelir. Sadece ra isimden sonra gelir. Tabi bunlarla ilgili de bir çalışma yapacağız. Ra, resanden, reften. Bu resanden mesela risanden şeklinde okumak da mümkün. Rus, ruzname, zeden, zemistan. Bunu zimistan şeklinde okumak da mümkün. Zemin, zen, zindegi kerden. Bu da bileşik bir mastar. Zindegi ve kerden kelimelerinden oluşmuş. Sahten, sal, saht, ser, sini, şam. Şam kelimesi akşam yemeği anlamına geldiği gibi akşam anlamına da gelebilir. Şeb, bu da hem gece hem de akşam anlamında olabilir. Şebi yelda, şuca, şoden, şoma. Bu da siz anlamında. Hemen anlamını oraya ekleyelim. Şoma kelimesini. Hemen tekrar aynı yere geleyim. Evet. Şoma bu siz anlamında zamir. Şina kerden. Bu da bileşik bir mastar. Şina yüzmek. Şina kerden de yüzmek, ikisi beraber. Şehriver. Bu da ay ismi. Gaza. Feravan. Firavan şeklinde de okunabilir. Ferverdin. Ay ismi. Fasl. Fehmiden. Kaşuk. Kayuk. Kent. Evet, sağ taraftaki sütundan devam ediyorum. Kar. Karguşay. Tabii karguşay yani işleri çözen, düğümleri çözen anlamında kelime anlamı. Fakat burada Allah kastediliyor. Kitap, keşver, kelas, kulbe, kem, Kutah, kuçek, kuçe, key, giriften, germ, guruh, guş, lane, lebeniyat, ma, mader, mast, manden, mahi, mahigir, mahigiri, midat, medrese. Bu medrese, bu R bazen esreli de okunabiliyor. Murdat, bu da ay adı. Merdum, şu dalın harekesi ötürü olacak. Merdum şeklinde. Muallim, öğretmen. Bu da öğretmen olacak. Öğretmek değil, öğretmen. Mulayim, memnun. Bazen bu hayli memnun şeklinde de söylenebiliyor. Daha çok hayli memnun, teşekkür ederim anlamında. Men, mehr, mihreban. Mihr de bir ay ismi. Name, nan, nahustin, nezdik. Evet. Soldaki sütundan. Nişesten, nemek, nevişten, hesten, hemsaye, hemişe, yad daden. Bu da bileşik bir mastar. Daden tek başına vermek anlamında. Fakat yad daden şeklinde olunca öğretmek. Yehçal, yek. Bu da sayı. Yek, du, se diye devam edebiliyor. Evet, şimdi burada bazı kelimeleri anlamını vermiş olduk. Harekelerini koyduk. Birkaç tanesi belki eksik ama %98'inin harekesi mevcut. Bir de seslendirmeye çalıştık. Bunları ezberleyebilirsiniz. En azından ilk bazı metinleri okurken Fazla zorluk çekmemek için kendi kendinize de telaffuzunuzu geliştirebilirsiniz. Evet. Bugünkü dersimiz sadece bu idi. Biraz kelime çalışalım istedik. Siz ayrıca kendiniz sözlük kullanarak, oradan bakarak veya bazı kitapların arkalarında yer alır. Ama özellikle sözlük kullanmanızı öneriyoruz. Oradan kelime hazinenizi geliştirebilirsiniz. Kelime hazinesi önemlidir arkadaşlar. Yani bir metin okurken onu iyi bir şekilde anlamak için kelime hazinemizin güçlü olması gerekir. Bu yüzden kelime bir şekilde onu kendimizin halletmesi gerekiyor. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Muvaffak başid. Huda hafizi şoma.